Günaydın, hoş geldiniz kanalımıza ve yeni videomuza. Yine tekrardan bugün ben az önce uyandım, yüzümden de belli oluyordur zaten. İşte duşumu aldım bir güzelce ve direkt sizin karşınıza geçtim. Birazdan da işte saçımı kurutacağım falan. Şu tipi bir toparlamam lazım. Biz dün gece geldik arkadaşlar eve. Ama biraz geç geldiğimiz için benim bayağı bir uykum vardı. Bayılmışım yani yatağa. Ne duş almışım, ne çantadaki kıyafetleri çıkarmışım falan. Hiçbir şey yapmamışım. Ve bugün de uyandım biraz önce. Bir güzel duşumu aldım. Şu anda böyle yükümden hafiflemiş gibi hissediyorum kendimi. Bayağı böyle hafif hissediyorum. Şimdi bir kahve içeceğim. Bu bizim tahıllı kahvemiz var ya, benim her gün sabah içtiğim bu kahvemden içeceğim. Sonrasında bir kahvaltı hazırlıklarına girişeceğim. Ama onun öncesinde şu tipi bir toparlamam lazım. Şu saçımı bir kurutup bir toparlamam lazım. Sonrasında işte evde birkaç süpürülmesi gereken yer var. Evin içinde kimse olmasa da yine de şey yani hani bir süpürülmesi gerekiyor yani. İşte bugün yapabilirsem bugün süpüreceğim. Çünkü yemeğim de yok. Aklımda şu an ne yemek yapacağımı düşünüyorum. Ama daha karar veremedim. Eğer işte bir dolaba falan bakmam lazım. Sebzelerim, meyvelerim ne durumda onlara bakmam lazım. Birkaçını götürdüm ama çok bozulmayacaklarını bırakmıştım evde. Onlardan işte daha bozulmayanı varsa hani onlara bakayım ne var ne yok. Ona göre işte bakarım ne yemek yapacağıma da. İşte bunları zaten gün içinde birlikte bakarız. Şimdi ben gideyim. Saçımı bir kurutayım güzelce. Sonrasında Kaan da uyuyor zaten şu anda. Birazdan uyanır o da. İşte sağa sola dönüp duruyor yatağın içinde uyanmak üzere. Şimdi gelir kapıdan. Ve işte böyle. Ablamlardaki bu 5 günde geçti. Çok çabuk geçiyor. Geliyor.
Günaydın. Günaydın. Günaydın aşkım. Günaydın. Annem, gel bir öpeyim seni. Gel seni bir öpeyim gel. Gel seni bir öpeyim gel. Surata bak hele, surata surata ya. Surata. Günaydın benim oğluma. Günaydın. Günaydın. Evet, şimdi Kaan da uyandığına göre artık ben gideyim. Saçımı kurutayım, bir kahvaltı hazırlayayım. 40 kere söyledim ama artık yapayım yani. O zaman ben gidiyorum. Sonra görüşürüz.
Diş yaptım ben. Anne ben diş yaptım. Anne saçımı kuruttun mu?
Ne?
Saçını nerede? Saçını makinesi nerede?
Ha, orada oğlum.
Orada mı?
Bitti mi?
Bitti, hadi gidelim. Evet, gördüğünüz gibi ben saçımı topladım. Şöyle aslında kuruttuktan sonra bırakmıştım ama sonra mutfağa girince dedim ki saç düşmesin, hiç kıl düşmesin diye böyle bir toplayayım istedim. Şimdi topladım, gidiyorum kahvaltı hazırlamaya. Hatta birlikte gidelim. Hadi oğlum.
Gidelim.
Kaan da beni bekliyor.
Aşağı.
Acıkmış. Gel oğlum.
Açık.
Gel anneciğim.
Baba. Baba nerede?
Kahvaltı hazırlayayım diye mutfağa geldim. Bir de ne göreyim. Bunlar benim biliyorsunuz ki işte şu domates, şurada biber var. Şu hele karpuz. Bildiğin böyle yıkılmış yani. Ve şurada bir domatesim daha var ama buradan domatesler çıkmış. Bakar mısınız? Nasıl üzüldüm, nasıl üzüldüm anlatamam. Yani herhalde bunlar domates. Yani ben öyle anlıyorum şu an. Şöyle göstereyim. Başka bir şey olamaz. Çünkü ona benzer başka bir şey ekmemiştim ben. Şu da karpuz. Şu da domates. Ay şuna bakar mısınız? Nasıl, ne kadar üzüldüm anlatamam size. Yine suladım ben bunları ama gitmeden önce bütün çiçekleri sulamıştım. Ablama gitmeden önce. Sonra işte bunu unutmuşum işte. O gün ben bütün çiçekleri sularken bunu da suluyorum aynı zamanda. Ama bunu unutmuşum o gün. Ve geldiğimde biraz önce işte kahvaltı hazırlayayım diye mutfağa geldim ve bununla karşılaştım. Gerçekten şu an çok üzüldüm. Su verdim şimdi ama kendilerine gelirler mi bilmiyorum. İnşallah gelirler. Oh, çok üzüldüm gerçekten. Neyse, gideyim de kahvaltı hazırlayayım. Saat 11'e geliyor ve ben hala kahvaltı hazırlamadım. Düşünebiliyor musunuz? Evet arkadaşlar, şöyle bizim kahvaltımız hazır. Biraz bayat ekmeklerimiz vardı. Onlarla böyle yumurtalı ekmek yaptım. Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten mis gibi oldular. Ve şöyle de kahvaltılıklarımızdan çıkardım. Biraz üzümümüz varmış. O da Allah'tan bozulmamış yani.
Ne?
Şu anda yenilebilecek durumda. Onu da çıkardım. Onu da yiyeceğiz. Ve bizim kahvaltımız bu şekilde.
Ne şimdi bu ya?
Biz kahvaltımızı yapalım. Sonrasında tekrardan görüşürüz. O zaman bize afiyet olsun.
Ben evi süpürdüm, bitirdim. Bu arada bu domateslerim, biberlerim falan bunlar balkondaydı, ölmüşlerdi, su vermiştim. Sonra işte kendilerine geldiler ve böyle ayırdım tek tek. Mesela şu, bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Herhalde bu dolmalık biber. Yani bana öyle geliyor, bilmiyorum. Sonrasında bu biber, bu da biber. Sonra işte bu domates. Şu da şunun aynısı. Şunun aynısı mesela şu da. Ben şunları görünce domates sandım ama sonra biraz daha inceleyince fark ettim ki şu domatesle bunun yaprağı aynı değil. Herhalde bu dolmalık biber diye düşündüm. Sonrasında bu da domates. Ve işte gördüğünüz gibi bunları böyle teker teker ayırdım ben. Rahat uzayabilsinler, rahat yetişebilsinler diye. Ben bunları tek tek ayırdım. Hatta balkonda şöyle geri kalanı var. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü oldu arkadaşlar. Zaten tek bir saksının içinde bir sürü vardı. Ve ben de onları böyle teker teker ayırdım. İşte böyle bu şekilde daha rahat uzayabileceklerini, daha rahat çıkabileceklerini söylediler bana. Öyle duydum ve böyle yaptım ben de. Bakalım nasıl olacak? Kurtarabilecek miyim? Göreceğiz. Bu da benim barış çiçeğim. Ölmek üzere olan barış çiçeğim. Bunun böyle kökünü böyle kestim.
Kurtarabileceğim kısmını aldım. Bayağı kurumuş yapraklarını da kestim ve bu kadarcık kaldı. Bu şimdi köklenince tekrar ekmeyi düşünüyorum. Bakalım o da kendine gelecek mi göreceğiz. Ve bu şekilde arkadaşlar, ben artık burada videoyu kapatacağım. Çünkü evi bugün silmeyeceğim. Birazdan kayınvalideme gitmem lazım. Hatta acil bir şekilde gitmem lazım. İşte oraya gidince yemek yapacağız falan derken bayağı bir akşam oldu zaten. Ve şimdi ben burada videoyu kapatacağım. Videonun yarısını mesela işte silme ve toz alma olayını falan diğer videoyu bırakacağım. Çünkü bugün değil artık. Çünkü bugün geç oldu. Yarın yapacağım inşallah. Ve yarın yaptıktan sonra o videoyu da sonra atarım diye düşünüyorum. Bu şekilde koronavirüs vaka sayılarının bugünlerde artışı görülüyor. Hatta 2000 üzerine çıkmış durumdalar. O yüzden de yani haftada bir böyle genel temizlik yapılması gerektiğini düşünüyorum. Aylık temizliğin haftada bir yapılması gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta herkes dışarıya çıkıyor, istediği yere gidiyor ya da ne bileyim mecbur oldukları işine, gücüne insanlar okula falan gidiyorlar. Ve bu yüzden de evlerin her haftada böyle aylık temizliğinin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani böyle düşünmeyen bir sürü insan vardır belki ama benim düşüncelerim bu yönde. Mesela ben buna dikkat etmeye çalışıyorum. Bu videomda evi güzelce toparladı kardeşim işte. Ben de güzelce bir süpürdüm. İşte kanepe altlarıydı, yatak altlarıydı falan. İyice güzelce bir süpürdüm. Halının kenarlarını kaldırıp süpürdüm. Halıyı komple kaldırmadım. Çünkü acelem vardı. Normalde kaldıracaktım ben, böyle balkona asacaktım halıları havalanması için ama işte kayınvalideme gitmem gerektiği için hemen hızlıca o şekilde süpürebildim. Ve bir sonraki videoda da inşallah sirkeli suyla böyle bizim farmasinin çok amaçlı temizleyicisiyle tozları alacağız. Yerleri sileceğiz. Bunları sizlerle birlikte yapacağız zaten. Bu farmasinin çok amaçlı temizleyicisinin sirkeyle, beyaz sirkeyle buluştuğu zaman ne kadar güzel bir temizlik yaptığını, silindiği alanın nasıl parladığını sizlere göstermek adına işte bir sonraki videoda onunla yerleri sileceğiz, tozları alacağız arkadaşlar. Bunu görün istiyorum. Ve artık ben burada videoyu kapatayım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki benim çıkmam lazım acilen. İnşallah umarım beğenmişsinizdir videomu. Eğer beğenirseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. O zaman yine bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.